Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat uyumama challenge yapacağız arkadaşlar. Ama biraz uyuyabiliriz arkadaşlar. Ben uyuyup geliyorum. Ta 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 tam arkadaşlar, uyuyup geldim ve pijamalarımı çıkardım. Her şeyim mosmor ve pembe pembe olacak arkadaşlar. Bu videoyu yayınlıyorum arkadaşlar ve sizin için. Arkadaşlar griye dokunun. Bu çok güzel. Şimdi arkadaşlar bütün şeyler aynı olabilir. Ama kimsenin böyle bir şeyi yok. Arkadaşlar. Bütün ödevlerim bunun için de sakın söylemeyin. Şimdi arkadaşlar böyle bir para var. Mesela. Arkadaşlar bütün sakladığımız şeyler burada arkadaşlar. Bu video bitmez arkadaşlar. Bir şey yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan kağıt alıp geldim, yazıyorum. Arkadaşlar şimdi bu şeyleri yapacağız ve ödevlerimizi yayınlayacağız. Yani boşuna. Tamam arkadaşlar, şimdi yazımı okuyabiliyorsanız okuyun. Yani güzeller güzeli prensesim arkadaşlar ben. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'dan. Yorumlara kapalıyız da arkadaşlar ben 7 tane yorum yapıyorum. Yani 7 tane benim görüntülenmem var. Bunu da yükleyecek ya da olacak arkadaşlar. Ne olur çok sizi seviyorum, sizi izleyenleri. Birazdan yayınlayacağım arkadaşlar. Ve birazdan da şarkı sosyal medya çekeceğiz. Arkadaşlar durun. Geldim arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bunu takipçilerime göndereceğim. Aslında benim arkadaşım var Beren diye. Ona gönderebilirim. Yarın okula gidersem arkadaşlar.
Şöyle bir mektup yazayım. Mektup. Mektup. Şimdi arkadaşlar, mektubum burada yazılı. Nasıl ya böyle? Canım arkadaşlar, ödümü kopardı annem. Durun. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum Beren. Böyle mektupların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın. Şimdi benim gerçek yüzümde çektiğim şeyleri çok seviyorsunuz arkadaşlar ve yorumlara çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, hiçbir şey yok. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Ve ben çok güzel bir şey yapacağım. Ama diğer videomda hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.